Selamlar efendim. Öncelikle hepimizin Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınlarımızın bu güzel gününü de kutluyorum. Bugün web sitemize kısa bir gezinti yapıp en çok sorulanları yanıtlamak, sipariş detaylarını incelemek ve Ramazan'a özel kuponumuza birlikte bakalım, tanımlayalım istiyorum. Sol 3 çizgi tüm kategorileri barındıran menü. İlk sırada en çok ziyaret edilen ürünlerimiz bebek uyku setlerimiz bulunuyor. Başlayalım oradan. Yine bebek uyku setlerine tıklayalım. Nakışlı ve isimli bebek uyku setleri. Birazdan döneceğim için içeriğine girmeyeceğim. Rengarenk desenli uyku setlerine tıklayalım. Hayal serisi, örgü serisi ve rüya serisi. Örgü ve rüya serisi ekonomik setler ve her zaman indirimleri mevcut. İnceleyebilirsiniz. Geri adıma dönelim. Dijital baskılı uyku setlerimize tıklayalım. Çok fazla model seçeneği bulunan canlı, rengarenk desenler, bebek ismi de yazılabilir. Dijital baskılarda çokça sorulduğu için kısaca üzerinden geçmek istiyorum. Ürün yıkandığı zaman bozulur mu diye çok fazla soruluyor. Hayır, tabii ki bozulmaz. Çünkü kumaşın kendisiyle bir bütün. Hiçbir kimyasal madde kullanılmadan baskılarımız yapılıyor. Yani herhangi bir kumaşa yapışkan değil, kumaşın kendisiyle bir bütün olduğu için de herhangi bir şekilde baskıda atma, solma olmuyor. Kullanım kılavuzuna tabii ki uymanız gerekiyor. Burada taraftar setlerimiz de var. Ve bir geri adıma yine dönelim. Yine müslin uyku setleri tıklayalım. Önümüz yaz, müslin kumaşlar özellikle yaz aylarında çok tercih ediliyor. Yine nakışlı ve isimli yorgan setleri burada da mevcut. Bir geri adıma dönelim. Nakışlı bebek uyku setlerinden devam edelim. Nakışlı Elis serisi uyku setleri ilk sırada, adından anlaşılacağı üzere hem maliyeti hem işçiliği hem de kalitesi en yüksek seviyede ürünler ve her zaman da tavsiyemizdir. İkinci sırada nakışlı hayal serisi uyku setleri yine en çok tercih edilenlerden olduğu için buradan devam edelim. Yine oldukça fazla nakış deseni, kumaş deseni seçenekleri mevcut. Yine özel kombinler yapmak isterseniz de bizimle WhatsApp hattımızdan sol alt kısımda mevcut. Her zaman iletişime geçebilirsiniz. 7/24 yazabilirsiniz. Nakışlı setlerimizden B8 ile devam edelim. Hem ortak desen, ortak renk en çok tercih edilenlerden.
İlk opsiyonlardan ölçü seçimi yapmamız gerekiyor. Ölçü seçmeden diğerlerini seçersek vereceğimiz sipariş hatalı olur. Zaten sistemde onaylamaz. Seçenek belirleyelim. 70'e 110 santim park beşik seçelim. Tam set istiyorum ya da tam set istemiyorum. İstemiyorum'a tıkladığımızda parça içerikleri açılıyor. Buradan sadece korumalık istiyorum ya da korumalık ve yorgan seti istiyorum olarak butonlarla seçim yapabilirsiniz. Ben tam set istiyorum olarak devam edeceğim. Ürün içeriği yine aşağı kısımda yazıyor. İkinci opsiyon nakış tercihi, iki parçaya nakış. Yani sadece yorgan ve yastıkta nakış olsun. Teladaşı oluyor. Yani kılıfı çıkabilir olduğunu belirtiyor. Ya da 5 parçaya nakış, 5 parçaya görselde gözüktüğü gibi korumalıklar, yorgan, baş yastığı, nakış işlemeli ve isimli. Arka kumaş yıldız desenli ürünler çift yönlü çift taraflı kullanıma uygun. Yani ön kısım düz beyaz gri işlemeleri var, isim var. Arka kısımda gri yıldızlı, korumalıklar da yine aynı şekilde. Sıkıldığınız zaman desenini farklı şekilde kullanabilirsiniz. Bir uyku seti fiyatına iki uyku seti almış gibi oluyorsunuz. Devam edelim. Nakış tercihini yaptık. İsmi yine Deniz olarak girelim. Cibinlik çeşitlerinde standart cibinliğe tıklayalım. Beyaz, pembe, mavi olarak. Lüks cibinliğe tıklayalım. Çok fazla renk seçeneği var. Lüks cibinlikler oldukça dökümlü. Likralı kumaş, kalitesi en yüksek seviyede ve beşiği de tamamen kapatıyor. Piyasada da en çok tercih edilen modellerden ve benim de her zaman tavsiye ettiğim üründür. Görselde 4 pomponlu olduğu için ben yine 4 pomponlu seçimi yapacağım. Rengini de seçelim. Beyaz olarak seçelim. Aşağı opsiyonlarda ilave etmek istediğimiz ürünler olursa ekleyebiliriz. Yatak opsiyonu var, istiyorum ya da istemiyorum olarak 5 ve 10 santim kalınlığında yataklarımız var. Bambu kumaş antibakteriyel üründür yataklarımız, çokça tercih edilir ve istenilen her ölçüde de özel üretim yapıyoruz. Uyku setlerimizde de yine aynı şekilde özel ölçü yapıyoruz. Yataklarımızda da özel ölçü üretimi mevcuttur. Baktığımızda full uyku seti aldık nakışlı ve isimli. 4 pomponlu lüks cibinlik seti aldık. 10 santimde yatak ekledik. 3920 TL toplam tutar oldu. Ben ilave ürünleri kapatacağım. Çünkü şimdi Ramazan indirimini aktive ettiğimizde sadece uyku seti aldığımızda fiyatın ne kadar düştüğünü aslında göstermek istiyorum. Yani sadece uyku seti nakışlı ve isimli 2250 TL idi. Sepete ekleyip devam edelim. Kupon indirimlerini sepete ekledikten sonra sepette aktif edebiliyoruz. Yine şöyle içeriye bir bakalım. Kupon kodumuzu girelim. Ramazan'a özel kupon kodu %10 indirimli Ramazan 10. Sürekli de yayınlıyoruz bunu. Kuponu onaylayalım.
Evet, kuponu onayladık. Aşağı kısımda hediyeler sunuluyor. Yine sepette ekleyebiliyoruz haftanın kampanya hediyelerini. Ramazan yastığı, kol destekli baş düzeltme yastığı, yine üçlü organizer. Ben organizeri ekleyerek devam edeceğim. Evet. Hediyemiz ücretsiz bir şekilde eklendi. 2250 TL'ydi. Kupon girmiştik. Şimdi aşağıya çekip bakalım kupon indirimiyle toplamda ne kadar oldu? 225 TL kupon indirimiyle indirim sundu. Yani 2250 TL'ydi. 2025 TL'ye düşmüş oldu. Sürat kargo ile ücretsiz gönderim. Ödeme sayfasına gidelim. Burada e-posta adresi ve iletişim bilgilerimizi giriyoruz. Ben bu kısımları girmeyeceğim. Ardından sevkiyata devam ete bastığımızda nakliye seçimi PTT ya da sürat kargo olarak seçtirecek. Sürat kargo ile kargosu ücretsiz. PTT kargo ile de alacağınız ürüne göre bir miktar kargo ekliyor. Kırsal kesimlerde özellikle PTT kargoyu seçmenizi rica ediyoruz. Nakliyeden sonra ödeme yöntemlerine geçeceksiniz. Ödeme yöntemlerinde EFT havale ile ödeme veya kredi kartı ile ödeme ve kredi kartıyla da taksitlendirme seçenekleri mevcuttur. Yine aklınıza takılan sorular olursa her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tekrardan hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.